Şurada bir tane kapak taşı var. Şöyle. Şuna da Allah nasip ederse bakacağız. Yılmaz Usta'ma çok çok teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler. Selamünaleyküm. Yılmaz Ustam'ın tüplü alan taramasıyla şöyle burada bir mezarlık tespit ettik. Bakabilirsiniz. Gram minerali görmüyor. Şurada zaten kemik parçalarımız bakın mevcut. Şurada da bir altın küpe. Herhalde bayan mezarı. Arkadaşlar bakın küpeyi şöyle göstereyim size. Değerli sinyali alıyoruz. Minerali kesinlikle kesinlikle ve görmüyor. Alacak arkadaşlara da tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Hatta şuraya şöyle uzatayım bakayım. Şura boş, şöyle bak arkadaşlar. Şöyle gidiyor bakın. Şöyle gidiyor. Şuraya da nasip olsa buraya da bakacağız. Şöyle güzel bir küpümüz var. Şurada da bir değerlimiz var. Şuna da bakabilirsiniz. Çok güzel çalışıyor. Cihazda hiçbir sıkıntı yok. Yılmaz Ustam'dan Allah razı olsun. Gerekeni yapmış. Bakın arkadaşlar. Şurası mezar. Tüplü alan taramalar gram minerali görmüyor. Kesinlikle kesinlikle minerali görmüyor arkadaşlar. Şuradaki de değerlimiz. Tekrar bakabilirsiniz. Şuna da bakacağız nasip olsa. Şöyle buradaki mineralleri de göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Bakın. Şurada bir sürü mineral var. Şu minerallerin içinden değerliyi görüyor. Yılmaz Usta'ma tekrar teşekkür ederim. Hayırlı günler.